Haftalık burç yorumlarımız sevgili teraziler, teraziler demeden önce tabii ki yükselen ay burcu ve kendi burcu terazi olanları şöyle bir kenara alıyoruz ve gökyüzündeki hareketlenme ile ilgili o muhteşem hareketlenme ama çok olumsuz bir hareketlenme var gökyüzünde. Onlara bir göz gezdiriyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gökyüzünde olumsuz bir cümbüş var. Bütün gezegenler birbirine yaylım ateşine tutmuş durumda. Hiçbir gezegen kendine uygun gezegenle uyumlu ve kendisine uygun şeyler yapmıyorlar. Evet, yüz aylarda hatta yıllardır böyle bir etkileşim içine girmemişlerdi maalesef. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, Jüpiter retrosu, Satürn retrosu, Neptün retrosu, Plüton retrosu, büyük gezegenler bir arada böyle güzel bir retro içindeler. Evet, güzel, iyi bir şey gibi gözükse de bize olumsuzluklar veriyor. Çünkü uzun süredir Satürn Kova burcunda tam yirmi dokuz sene sonra bir retro yapmıştı ve biz otuz senelik bir döngüden geçiyoruz ve bu döngünün içinde de geçmiş hayatımızla ilgili sorgulanmalar söz konusu. Özgürlüğümüz, toplumsal olgularımız, çünkü biliyorsunuz Kova misyonerlik burcudur, dünya misyonudur, çevrecidir, insanlığa adamış bir kendini burçtur ve Satürn retrosunda atağa kalkmış durumda Kova. Artık dünyaya dünya ayağa kalkmış, evren ayağa kalkmış durumda. Evet, Türkiye'de ormanlar yanıyor, cayır cayır ciğerlerimiz yanıyor. Hayat Türkiye kuraklaşıyor, Türkiye'nin iklimi değişiyor, Türkiye'de denizler bozuldu. Bütün bunları belki de ihmal ettiğimiz duygularımız, ihmal ettiğimiz görevlerimiz yüzünden belki de, yani görev eksikliği, gö- yap, e, görev sorumluluğumuzu belki de tam yerine getiremedik. O yüzden evren bize, gezegenler bu konuda biraz acımasızca bir hatırlatmalar yapıyor. Şimdi tabii ki Satürn geçtiğimiz hafta Dolunay Kova burcunda gerçekleşmişti. Hava burcu. Havada bir patlama söz konusuydu. Zıt burcunda Aslan vardı. Aslan burcu Güneş'ti. Aynı zamanda Mars vardı. Ne zaman Mars'la Dolunay karşı karşıya gelse biri ateş, biri hava. Ateş hava ile birlikte yanar biliyorsunuz. Büyük bir patlama ile birlikte yangınları da meydana getirdi. Neptün retrosu ve Jüpiter retrosu balıktayken de denizlerimizle ilgili problemler getirdi. Deniz salyaları, denizle ilgili konular yine gündemdeydi. Neyse, Neptün'ü yalnız bıraktı. Jüpiter tekrar Kova'ya geçti. Ama Kova'ya geçmesiyle birlikte o karşıt güneşle birlikte karşılıklı zıtlaşmalar bitmedi ve kendi aralarında büyük bir e, kavga, harp, savaş, e, yaylım ateş, böyle düşünebiliriz.
Bu arada sevgili terazilerin ilginç ama güzel bir şeyi Venüs'le Mars'ları Başak Burcu'nda. Venüs ve Mars'ın Başak Burcu'nda on ikinci evinizde olması, gizli aşklar, duygular, aşklarla ilgili konular. Hadi birazcık böyle sizi sevindirelim, biraz mutlu edelim. Evet, sorgulayıcı teraziler aşkı, ruhsal aşkı, birazcık da ruhani aşkı ya da spiritüel konularla ilgili konuları gündeme getiriyorlar. Yine plan yapıyorlar. İş konusunda güzel planları var sevgili terazilerin. Bunları gizli gizli ortam bularak yapamak, yapmak istiyorlar. Çok da haklı olarak ortaya çok çıkarmak, düşürmek ve orta, olayları ortaya koymak istemiyorlar. O yüzden e, sevgili e, terazilerin yapmak istediği o kadar çok şey var ki hepsi gündemde diyoruz. Bu arada pazartesi günü Ay Boğa burcunda sevgili teraziler. Evet, Ay Boğa burcunda sizin aynı zamanda e, parasal eviniz, karşıt parasal eviniz. Yani şöyle bir durum var. Kazancınızı veya karşıdan gelecek çalıştığınız konularda alacağınız paralar, maddiyatla konuları kafanızda böyle bir düşünüyorsunuz. Nerede ne kadar alacağım var? Yatırımlarım nedir? Planlı hareket etmek zorundayım. Bazı planlarımı ortaya çıkarırken dikkatli olmalıyım. Bütün, bütün bunlar söz konusu. Salı ve çarşamba Ay İkizler Burcu'na geçiyor terazilerin. Ayın İkizler Burcu'nda geçmesi terazilerle güzel bir senkron oluşturuyor. Çevreci, dolaşma, gezme, biraz kendilerini eğlendirmek ya da aynı fikirde olduğu insanlarla güzel bir e, iş ilişkileri içinde olmak istiyorlar, koşturmak istiyorlar. Perşembe ve Cuma kariyerleri çok güçlü ama birazcık dikler, çabuk e, ilgileniyorlar her şeyle, çabuk algıları yüksek, empatileri çok güçlü, alınganlıkları çok fazla. Pazar günü yeni ay Aslan Burcu'nda yeni tanışacağı insanlar, aşkla ilgili konular gündeme gelecek. Sevgili teraziler, bu konuları lütfen birazcık daha irdeleyin. Çünkü gerçek anlamda çocuklarınızla, aşkla, sevgiyle, sosyal ortamla, sosyoloji ya da psikolojik taraflarınızı güçlendirici insanlarla birlikte olmak size mutluluk ve huzur verecek diyoruz ve sevgili terazilerimize de muhteşem bir hafta dilemek istiyorum.